Sevgili yurttaşlarım, Zafer Partisi Türkiye'nin en yaşamsal sorunlarına, ülkemize yönelik en ağır tehditlere, en kesin çözümleri getiren parti. Türkiye'nin önüne çıkan fırsatları da aynı şekilde, aynı kararlılıkla ve aynı hızla değerlendirme konusunda adımlar atabilecek bir politik anlayışı temsil ediyoruz. Zafer Partisi'nin sığınmacıları vatanlarına yollamak dışında bir politikasının çok fazla dile getirilmediği zaman zaman bana da ifade ediliyor. Muhtemelen siz de böyle düşünüyorsunuz. Ancak biz on üç milyon sığınmacı ve kaçağı vatanlarına yollamayı Türkiye'nin karşı karşıya olduğu en ağır ekonomik yükü ve tehdidi aşma doğrultusunda kaçınılmaz olarak atılması gereken adım olarak görürken, bu adımı atarken Türkiye'nin ekonomik refahının hızla gerçekleşmesi ve yirmi birinci yüzyılı yakalamak adına daha birçok projeyi temsil ediyoruz. Şimdi bugün sizinle bu projelerden birisini paylaşacağım. Bu projemiz dört Deniz, dört Bölge projesi. Cumhuriyetimizin kurulmasından sonra bin dokuz yüz otuzlu yıllarda başlatılan planlı ekonomik kalkınma çabaları kapsamında ülkenin çeşitli yerlerine fabrikalar ve tesisler kurulmuşsa da ekonomik faaliyetler çeşitli nedenlerle Marmara bölgesinde toplandı ve bin dokuz yüz seksenden sonra yaşanan yoğun iç göçlerle birlikte coğrafyamızın yüzde sekiz buçuğunu oluşturan Marmara bölgesine yirmi yedi milyon kişi yerleşti. Milli gelirimizin yüzde kırk yedisi Marmara bölgesinde üretiliyor. Büyük liman ve depolama imkanlarıyla ithalatın yüzde yetmiş biri ve ihracatın yüzde altmış sekizi bu bölgeden gerçekleşiyor. Nüfus ve ekonomik faaliyetin bu bölgede yoğunlaşması önemli sorunlar da doğuruyor. Bu sorunları sayacağım şimdi. Birincisi, taşımacılıkta sahip olunan asimetrik üstünlük diğer bölgelere karayolu ile taşınan ürünlerde iki yanlı hayat pahalılığını yaratıyor. Önümüzdeki on yıl içinde iki katına çıkması beklenen yük ve yolcunun taşınması için büyük bir kaynağın karayollarına ve taşıt araçlarına yatırılması zorunlu. İkinci mesele ise ülkeyi baştan başa geçen Kuzey Anadolu fay hattı tehlikeli bir deprem kuşağı oluşturuyor. Bu fayın herhangi bir yerinde oluşan deprem başka bir yeri yeni bir depremle yüz yüze bırakıyor. on yedi Ağustos ve on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük ve Düzce depremleri bölgeyi, yani Marmara bölgesini büyük bir deprem tehlikesiyle karşı karşıya getirmiş durumda. Üçüncü husus, ekonominin bu bölgede toplanması büyük bir milli güvenlik riski yaratıyor. Bu riskin önüne geçme zorunluluğu bizi ekonomi coğrafyamızı da dikkate alarak yeni bir planlamaya ve bütünleşik bir ulaştırma sistemi oluşturmaya zorluyor. Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi'ne göre çözüm, Ekonomik ağırlıklarımızın yeni sanayi ve ticaret koridorları dediğimiz denize ulaşımı ve demiryolu taşımacılığı olan bölgelere dengeli bir şekilde dağıtmakla mümkün. Ağır ve savunma sanayi koridoru olarak Zonguldak ve Samsun limanlarını esas almak üzere Bursa, Ankara, Kırıkkale, Karabük, Çorum, Çankırı, Bartın, Kastamonu ekseninde ağır sanayiyi teşvik edeceğiz. Başta metal ve ferrometal ürünleriyle savunma sanayi ve mobilya sanayi bu koridorda geliştirmeyi hedefliyoruz. Orta ölçekli sanayiler, hayvancılık ve hayvancılığa bağlı sanayiler koridoru için ise ki buna Doğu Karadeniz koridoru da diyoruz, Trabzon liman olmak üzere Ordu, Giresun, Erzincan, Ardahan, Van hattında orta ölçekli sanayi, hayvancılık ve hayvancılığa bağlı sanayi kollarını ön plana çıkartacağız. Erzurum'a bölgenin hub havalanı olarak yeniden yapılandıracağız havalanını, dünya ve bölgenin ihracat bağlantısını oluşturacağız. Doğu Karadeniz bölgesi ekonomik koridoru Türkiye'nin Orta Asya, Kafkasya, Rusya ve Ukrayna pazarlarına açılan kapısı olacak. Doğu Akdeniz'de ise Mersin ve İskenderun limanları etrafında Konya'dan başlayan ve Mardin'e kadar uzanan alanı bir sanayi ve ticaret koridoru olarak şekillendireceğiz. Bu bölge orta ölçekli sanayi, tarıma dayalı sanayi ve GAP bölgesini kapsayacak. Afrika, Orta Doğu ve Avrupa'ya ihracat için bu bölge çok olumlu şartlar taşıyor. Ve Adalar Denizi bölgesi diye tanımladığımız İzmir liman olmak üzere sanayi ve ticaret koridorunu da Afyon, kuzeyde Balıkesir, güneyde Denizli'yi kapsayan koridora konuşlandıracağız. Bu bölge orta ölçekli sanayi, ağır sanayi ve ileri teknolojiye dayalı sanayi sektörleriyle maden ve tarıma dayalı sektörleri bünyesinde barındıracak. Tabii hiçbir sanayiciyi bulunduğu yerden bir başka bölgeye taşımak zorunda bırakmayacağız. Ama devlet öyle şartlar oluşturacak ki sermaye bu bölgeye kaymak için ve bu bölgelerde yatırım yapmak için çalışacak.